Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Elimde yine bugün desenine bayıldığım bir yazma var. Markası Reyyan. Zaten kalitesi konusunda hiçbir söz söylemeye gerek yok. En uzun ömürlü, en rahat kullanılan, en yumuşak yazmalardan bir tanesi. Kenarı en güzel tığlanan yazmalardan bir tanesi. Bugün bu yazmamın kenarına yaptığım oyamı sizlere göstermek için bu videomu hazırladım. Bu yazmamın kenarına gerçekten model seçmekte çok zorlandım ama YouTube'da daha önceden paylaştığım ve gerçekten çok fazla izlenen, çok beğenilen bir modelim vardı. Yazmamın içindeki renklerle de çok güzel olduğunu düşündüm ve o modelimi bu yazmamın kenarına yaptım. Modelim şu şekilde, şöyle göstereyim. Ütüyü de çok güzel tuttu. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Neredeyse hiç delinmedi. Gerçekten çok güzel tığlandı yazmamın kenarları. Bu düz yönü, bir de ters yönünü göstereceğim. Ters tarafında da aynı şekilde çok muntazam bir şekilde tığlandı. Ben yazmamda, oyamda çiçekler arasında şöyle göstereyim arkadaşlar. 7 tane çimen bırakarak yaptım ama siz istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Çok seyrek olmuş, ben biraz yakın yapayım diyenler yakın da yapabilir. Ya da biraz daha uzak olsun diyenler uzak da yapabilir ama ben bu şekilde çok uygun buldum. Gerçekten çok güzel oldu diye düşünüyorum. Yazmamın markasını da göstereyim. Gerçekten Reyyan İpek. Hem oyası hem de yazmanın kendisi muhteşem. Bence çok beğenerek, içime sinerek yaptığım modellerden biri oldu. Denemek isterseniz, eğer yapmak isterseniz bu oyamı YouTube'da videosu var. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1446 yazdığınızda bu oyamın videosunu bulabilirsiniz. Bu da yine tek bitti. Henüz sahibi yok. Size önce göstermek istedim. Sahibi çıkıp da birine gitmeden önce siz mutlaka görmelisiniz diye düşündüm. Bence çok güzel oldu. Hem renk uyumu olarak yazmama çok uyumlu oldu. Hem de dediğim gibi yazmanın kenarına oya seçmekte çok zorlandım. Yazma çok güzeldi. Ve bu modeli uygun buldum. YouTube'da da çok izlenmişti. Siz de bu modeli deneyebilirsiniz. Sipariş de alabilirsiniz. Neden fiyat vermiyorum ya da bu oyayı kaça yapıyorum, kaça yaptığımı neden söylemiyorum? Bununla ilgili de hemen bilgi vereyim. Geçmişte paylaştığım benim yazma alışverişi videolarım vardı. O videoların altında yani yakın tarihlerde sayfayı ziyaret ettik, siteyi ziyaret ettik ama söylediğiniz fiyatlar yoktu. Fiyatlar çok yüksekti, sizin söylediğiniz gibi değildi filan şeklinde yorumlar geliyor. Ama benim söylediğim tarihte, benim o videoyu paylaştığım tarihte aslında fiyatlar o şekildeydi. Bu nedenle şimdi ben bu yazma için bir fiyat versem bir yıl sonra veya 2 sene sonra bana o fiyat üzerinden pazarlık yapmak isteyenler çıkıyor. Bu nedenle de fiyatları söylemiyorum ama siz çok zor bir model değil. Siz kendi müşterinizin kabul ettiği fiyattan ya da siz kendi emeğinize uygun gördüğünüz fiyattan yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim yakından da. Gerçekten harika oldu. Ben çok beğendim. Hem renkleri çok güzel oldu hem model zaten güzeldi.
Yazmamın kenarını da ikişer zincir çekerek tığladığımı hatırlatayım. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1446 yazdığınızda bu modeli bulabilirsiniz. Orada da farklı bir yazmaya yapmıştım. Yazmanın kenarının tığlanmasından itibaren benim verdiğim sayılara bağlı kalarak yaparsanız, yani ikişer zincir çekerek tığladım yazmamın kenarını. Bu şekilde o videodaki sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynısı olacaktır. Herhangi bir şekilde bir problem yaşamazsınız. Yazmalarımın dört tarafını oyalıyorum ben arkadaşlar. Bazen iki tarafı ne kadar, dört tarafı ne kadar oluyor falan diye soruyorlar ama ben hiç iki tarafını yapıp da paylaşan ya da yapıp da o şekilde sipariş alan kimse görmedim. Hep biz dört taraflı yapıyoruz. Bu nedenle oyalarım hep, yazmalarım dört kenar yapılmış oluyor. Dediğim gibi yazmam da çok güzeldi, oyam da çok güzel. Sizin de elinizde böyle güzel bir yazma varsa bu modeli mutlaka değerlendirin derim. Modelin yapılış videosunu daha kolay bulmanız için yorum kısmında en başa sabitleyeceğim. Oradan tıklayarak kolayca videoya ulaşabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyelim. Ellerinize sağlık. Ben çok severek örenlerdenim. Siz de eğer severek örüyorsanız böyle size iyi gelsin, sizi rahatlatsın inşallah bu model. Sipariş alan arkadaşların da bol bol sipariş almasını diliyorum. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Yakın plan fotoğraflar için de Instagram'da Oya Hanım sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Orada videosunu paylaştığım tüm örneklerimin yakın plan fotoğrafları mevcut.